Kuzey Kıbrıs, doğal güzellikleriyle dolu ve keşfedilmeyi bekleyen birçok az bilinen lokasyona sahip. Limnidi Kayası, göçmen kuşları gözlemlemek ve kürek sörfü yapmak için ideal bir noktadır. Alsancak'taki Kraliçe Havuzu ise deniz kenarında bir akvaryumu andıran berrak suyu ile ziyaretçilerini büyüler. Karpaz'daki Island Beach, doğallığı ve sakinliği ile huzurlu bir kaçış noktası sunar. Köprü göletinde flamingo ve diğer göçmen kuşları izlemek, doğa severler için harika bir deneyimdir. Kozan Köyü, bahar aylarında bisiklet gezileri için mükemmel bir rotadır. Beşparmak Dağları'nın tepesinde yer alan Antifonidis Manastırı, tarihi ve doğayı bir arada sunar. Lapta'daki gizli kalmış orman, sonbahar esintisiyle yürüyüş yapmak isteyenler için idealdir. Adanın diğer uç noktası olan Koruçam Burnu, kitesurf tutkunları için eşsiz rüzgar koşulları sağlar. Tüm bu lokasyonlar, Kuzey Kıbrıs'ın saklı güzelliklerini keşfetmek isteyen ziyaretçileri bekliyor.